Tek aylık maaşımın yarısıyla ben araba aldım. Mesela siz bir telefona altı aylık maaşınızı veriyorsunuz. Ya garsonluk yapsam bile ciddi paralar kazanabiliyorsun çünkü. Ciddi anlamda işsiz kalanı anlamıyorum Almanya'da.
Sibel hoş geldin. Böyle bir giriş yapıyorum şimdi, düşünsene. Sibel zaten korkuyor arkadaşlar şu anda. İnanılmaz gergin. Videoyu,
Benim kamera fobim var.
videoyu çekmek istemedi ama ben ısrar ettim.
<laughs>
Dedim ki yani bunu en iyi sen anlatabilirsin dedim. Bugünkü konumuz herkesin beni yorumlarda gömçür gömçür gömçürdüğü Almanya'da yaşam arkadaşlar. Yani neden gömçürüyorlar beni? Diyorlar ki ulan gitmişsin market fiyatlarını çekmişsin. Ya beş euro oldu. beş euro diyorlar. beş. Ulan diyorum ben o videoyu çektiğimde ya o kadardı, ne yapayım yani şimdi hani yağın fiyatını mı değiştireyim?
Adamlar haklı.
Hacı ne yapıyorsun?
Ne yapayım ya? Moda sahilinde öyle.
Ya beş euro mu oldu harbiden?
beş euro oldu.
Kaçtı?
Buluyorsan o da.
Kaçtı?
Aa, seksen dokuz sente falan buluyordum.
Bulunamıyor şu an.
Şu anda ya beş euroya almak isteyen alıyor <laughs> tabii ki ama bulamıyorsun zaten. Ya yeni geldi. Lidl'de mesela daha geçen hafta falan geldi.
Ama savaştan ötürü.
İki haftadır yağ yoktu. Savaştan ötürü. Tabii ki savaştan ötürü.
Yani aslında Almanya ekonomisiyle bir bağlantısı yok bunun.
Ya zaten savaş çok etkiliyor şu anda. Yani bu a, benzin fiyatları mesela şu anda Almanya'da hükümet istediği için fiyatları bastırıyorlar. Birkaç hafta öncesinde dizel iki altmışa falan çıktı. üç euroya kadar çıkıyordu ve bu çok ütopik bir şey aslında. Çünkü bir yirmiye bir otuza alıyorduk.
bir euroydu evet. Yani iki sene önce falan bir euroydu.
Hayır, daha bir, birkaç ay önce zaten bir yirmi, bir otuz civarıydı.
Klasik şey var ya hani kurul düzenimiz var yeğenim.
Kurulu düzenimiz var. Kurulu düzenimiz olmasa Kesinlikle gider. beş dakika durmayız.
Senin onlardan olmadığını biliyorum. Tamam şimdi arkadaşlar Sibel benim çok...
Ama cennette yaşıyorsunuz.
<clears throat> Evet.
<laughs>
Sibel benim aslında anne baba ayrı ama kardeşiz. Berlin'de yaşıyor. Almanya'da doğma büyüme. Ama yıllardır Berlin'de yaşıyor. Berlin'in muhtarı. Berlin'e gittiğin zaman Sibel kim deyin evine kadar gösterirler. Ve şimdi tatile geldi buraya üç dört günlüğüne. Öyle kafa dağıtmaya. Hah şimdi bak buradan girelim konuya. Sen ortalama iki ayda bir, üç ayda bir rahatlıkla geliyorsun buraya.
Ben her ay seyahat ediyorum aslında.
Her ay seyahat ediyorsun aslında.
Evet. Yani e, Eylül'den beri her ay bir yerde de gittim.
Bunu konuşmadan önce hemen senin maaşın Almanya'da ortalama olarak on üzerinden kaç puan? Yani şöyle diyelim, e, minimum kazananlar asgari ücret, bir tık üstü kazananlar, onun bir tık üstü kazananlar ve zengin daha çok kazananlar.
Ortalamanın <coughs> burayı kesersin.
Su iç, su iç. Konu, konuğum biraz şu an gıcık tuttu.
<coughs> Ee, ortalamanın üstündeyim kesinlikle. Yani ortalama bir maaş almıyorum.
Almanya'da maaş ortalaması, yani insanların çoğu asgari ücrete mi çalışıyor yoksa daha üstüne mi çalışıyor?
Asgari ücret muhabbeti çok geçmiyor aslında bence. Veya benim çevremde mi geçmiyor bilmiyorum. Ortalama maaştan bahsediyoruz daha çok.
Ya ortalama maaş mesela iki bin euroya mı çalışıyor?
iki bin euro.
Yani asgari ücreti bin beş yüz bin altı yüz olarak hesaplarsak,
Ya öyle bakamıyoruz çünkü biliyorsun saat ücreti muhabbeti.
biliyorum sizde öyle hesaplanmıyor ama hani diyelim ki normal burada sabah sekiz akşam beş çalışan bir insan gibi sadece hafta içi çalışarak
Muhtemelen bin üç yüz eurodur net.
bin üç yüz euro net.
Muhtemelen tahmin yürütüyorum.
Ama bin üç yüze çalışmıyorlar ortalama. Hayır, Almanya geneli iki bine çalışıyor ortalama.
Evet, ortalama iki bin, evet, evet. Evet.
Yani belki biraz daha fazla saat çalışıyor, belki biraz daha fazla gün çalışıyor.
Bu şey bence sektörlerle çok alakası var. Yani atıyorum bin üç yüz euroya çalışan insan sayısı çok daha az. Çünkü belirli sektörlerde zaten ortalama bir maaş vardır.
Sen şeyde çalışıyorsun, turizm sektörü mü diyelim sana?
Ben gastronomi sektörü.
Gastronomi sektörü, evet. Gastronomide çalışıyorsun ve ortalamanın üstünde çalışıyorsun.
Restoranda çalışıyorum. Evet.
Ve her ay rahatlıkla bir yere seyahat yapıyorsun. Geçen ay mesela iki kere mi ne?
<laughs> Yunanistan'a gittim, evet.
Yunanistan'a gittin, gördük. Ve sana bayağı küfür ettik. Ne güzel.
Bilmem mi?
Yani sen bu ortalamanın biraz üstü kazancınla ayda bir kere seyahat edebiliyorsun bir yerlere.
Evet. Ama tabii ki sadece kendime baktığım için tek başıma yaşıyorum. on senedir bu böyle.
İşte bu biraz bu biraz bizde değişik bir çelişki ama bizde mesela tek başına yaşayamazsın.
Tabii canım, kira, kirayı ödeyemezsin bir kere.
Kazandığın parayla, kirayla ödeyemezsin. En az üç kişi <laughs> yaşaman lazım bir evde gibi bir durum var aslında. Tam tersi bizde.
Evet.
Bu aralar herkes, işte herkes demeyeyim de birçok insan Almanya'ya, Avrupa'ya kaçmaya çalışıyor. Herkes onun yollarını araştırıyor. Ve Türkiye'deki Türkler Almanya'ya gelmek istiyor. Almanya'dakiler de sözde Türkiye'ye gelmek istiyorlar ama gelmiyorlar.
Kurulu düzenimiz var.
Kurulu düzeniniz var. Allah bozmasın düzeninizi.
Amin. Çocuklarımız büyüyecek.
Ne güzel. Geliyoruz, görüyoruz orada.
Ondan sonra emeklilikte inşallah.
Geliyoruz, görüyoruz orada düzeninizin ne kadar güzel olduğunu. İmreniyoruz, geri dönüyoruz ondan sonra. Mesela ben Türkiye'de ortalama bir maaşın üzerinde, kesinlikle üzerinde kazanıyorum. Yani hatta senin orada kazandığın parayı, şimdi ben biliyorum Sibel'in kazandığı parayı ama burada söylememek için. Senin orada kazandığın parayı buraya endekslersek ben daha fazla kazanıyorum aslında. Türkiye orta, maaş ortalamasına göre.
Tabii.
Ama ben her ay mümkün değil bir yere gitmem. Bırak her ayı. Yani altı ayda bir kere bir seyahate gideceğiz diye altı ay evvelinden biletini alıyoruz ki parasını ödeyelim şimdiden gidene kadar eziyet olmasın falan diye. İşte sıkıntı orada başlıyor zaten.
Zaten sıkıntı bu muhabbeti devamlı yapıyoruz. Paranın alım gücü muhabbetini. Yani şöyle bir şey var. Ben mesela orada benim maaşımla ayda kırk defa rakı masasına otururum. Rakı masası diyebiliyor muyuz bu arada her şey yasak olduğu için?
Yani diyebilirsin tabii canım, rakı masası da istediğin masayı da.
<laughs> Siz burada senin hani ortalamanın üstünde olan maaşınla belki ayda beş defa yapıyorsunuzdur bunu, yapabiliyorsunuz.
Yani şöyle, maaşın tamamını harcamaktan mı bahsediyorsun?
Ha, evet, tamamını harcamaktan.
Hani maaşın tamamına sen kırk oturuyorsan E, senin tahmin ediyorum ben o kırkının masasını, ne, rak, içeceğin rakıyı bilmem neyi. Ben e, kendi maaşımla on beş kere falan otururum.
Evet.
yirmi kere falan otururum ki bak dedim ben senden aslında e, maaş seviyesi olarak burada daha fazla kazanıyorum. Para döviz Türk parasına çevirmekten bahsetmiyorum.
Evet.
Hani seviye olarak daha fazla kazanıyorum ama on beş yirmi defa zorlasam otururum yani, daha fazlası olmaz. Değişik, ilginç ya. Hatta sizin orada işte bin üç yüz euro kazanan bile benden daha fazla oturabilir.
Tabii canım. Ama e, şöyle bir gerçek de var. Artık Almanya'da kiralar da tabii ki ya burayla kıyaslamıyorum bile çünkü burayla kıyaslayabileceğim bir durum yok.
Evet. Ya zaten aslında
Burada her şey o kadar orantısız ki bu hani Almanya'da yaşayan biri olarak buraya baktığım zaman nasıl yaşıyorsunuz diyorum ben.
aslında sıkıntı ne biliyor musun? İnsanlar zannediyor ki ben Almanya'daki mesela fiyatları çekiyorum. İşte Prag'daki fiyatları çektim. Şimdi İsviçre'yi çekeceğim. Orada insanlar diyorlar ki ya işte T L'ye çevir bakalım kaç para yapıyor. Ya bu böyle hesaplanmaz. Arkadaşlar bakın şu konuya bir öncelik getirmek istiyorum. Öncelik getirmek ne lan? Açıklık getirmek istiyorum. Bir şey hesaplanırken, özellikle yurt dışındaki yaşamla alakalı bir şey hesaplanırken senin bir şeyi ne kadar çalışarak aldığını hesaplarsan o zaman çok kolay. Yani örnek veriyorum, bir ayakkabı alacaksın. Bu ayakkabıyı kaç saat çalışarak alabiliyorum ben? Bunu hesaplayacaksınız. Diyeceksiniz ki ben bu ayakkabıyı bir günde beş saat çalışarak alıyorum ya da bir hafta çalışarak, işte o zaman fiyat ortaya çıkıyor. Yani hiçbir zaman parayı Türk parasına çevirerek hesaplamayın. Yani şöyle düşünün. Benim dört bin tane fasulyem var. Bu ayakkabıya kaç fasulye veriyorum? Ee, onlar da aynı şekilde işte benim bin beş yüz tane fasulyem var. Kaç tanesiyle ne alıyorum gibi. Sen şimdi diyelim ki Türkiye'ye dönmek ister misin? Türkiye'de yaşamak ister misin?
Benim için dönmek olmuyor zaten çünkü ben Almanya'da doğup büyüdüm. Yani ben um,
Yani Türkiye'de yaşamak ister misin Türk olarak? Sen Türksün ama.
yaşamak isterim. Nasıl yaşamak isterim? Oradan maaşım olsa burada yaşarım.
O zaman ben de yaşarım oradan maaşın olsa.
Hayır, çok, çok mantıklı, evet. Çünkü ya bir iklimi, Almanya'da şöyle bir gerçek var ve buradaki insanlar bunun farkında değil çoğu zaman. Biz güneşi gördüğümüz zaman güneşte oturuyoruz. Çünkü görmüyoruz.
Ya on, onun farkındayız zaten.
Bu
Mesela buranın ikliminin çok daha iyi olduğunu, havanın daha iyi olduğunu, yani doğasının daha iyi olduğunu, her şeyin farkındayız. Bir kere üç taraf denizlerle çevrili bir ülke burası. Hangi sokağa girsen güzel bir şey çıkıyor. İstanbul desen tarih akıyor baktığın zaman. Ama işte sorun ekonomik kısımda zaten.
zaten şöyle bir şey var. Şu sebepten dolayı yine yaşamayı düşünmem belki de. Kuralsızlık, disiplinsizlik beni delirtiyor burada. Yani şöyle bir şey var, bilmiyorum sana bahsetmiş miydim son geldiğimde. Kitap alacağım, sahafa gidiyorum. Bir kitap soruyorum ve sahaf bana şu cevabı veriyor. Kanka o kitabı buralarda bulamazsın.
Öyle mekanın önünden, mekanın önünden geçersin.
<laughs>
Kardeşim buyur, boş yerim var.
Yani yok yani, bende yok o.
Onun dışında mesela ekonomik olarak Türkiye'de şu an on bin lira kazansan yaşamak ister misin?
Hayır asla. Ben zaten hayır asla.
on bin liraya yaşamak istemezsin.
Asla yaşamam. Yaşamam. Yaşayamam.
Yaşayamazsın.
Neyini ödeyeceksin? Kiranı mı ödeyeceksin?
<laughs> Gerçekten öyle, evet.
Yani hayır, şu an bir şey diyemiyorum.
Sö- diyecek bir şey yok, evet.
<laughs> Hayır.
Markette mesela, markete gidiyorsun Almanya'da ve gerçekten biz sana geldiğimizde de işte bir iki bir şey alalım dedik marketten. beş euroya beş gün kahvaltı edebileceğimiz malzeme aldık mesela.
Yani o kadar değil artık diyorum. Şöyle bir şey var Almanya'da. Şu anda mesela senin videoların altında tepki görmenin sebebi de bu.
Şu an değildir, evet, zamlar geldi.
Ben kendim de yaşıyorum bunu. Bu buradaki insanlar için komik rakamlar gibi görünüyor. Ben, benim haftalık market alışverişim on beş euroydu örneğin. Ee, eti vardı, bunun balığı vardır, sebzesi, meyvesi, her şeyi alıyordum on beş euroya. Şu anda ben haftalık kırk euro veriyorum.
Hmm, ciddi.
Ciddi bir artış.
Ben şimdi fiyatları takip ediyorum mesela. iki doksanlık bir şey üç yirmi olmuş, üç otuz olmuş gibi şeyler var genelde, bazı ürünler hariç.
Yani suyu biliyorsun mesela, suyu biliyorsun on dokuz sente alıyordunuz değil mi şişeyi?
Evet.
yirmi beş sent şu anda. Yani komik bir rakam gibi görünse bile ciddi bir artış bu.
Senin kendi bütçene göre aslında bizim para algımız kayboldu. Yani para o kadar değersizleşti ki para algımız kayboldu.
Kesinlikle.
Yani
Yani şöyle bir şey var mesela, siz bir telefona altı aylık maaşınızı veriyorsunuz. Ya şöyle bir iddiaya girerim yine de, Almanya'da tek aylık maaşın üstüne çıksın bir telefonun fiyatı, insanın yüzde sekseni almaz.
yani şu an Almanya'da iPhone'un en son çıkan modelinin en basic hali bin euro.
bin, bin iki yüz, bin üç yüz falandır muhtemelen belki.
bin yani as-, asgari ücretten daha doğrusu minimum kazançtan daha az.
Evet.
Güzel gerçekten.
<laughs> Ama işte bir süre sonra böyle artışlar, zamlar geldikten sonra senin dediğin gibi para algınız yok olmaya başlamış.
Oldu tabii ki de. Yani o kadar zam geliyor ki artık şöyle düşünmeye başladık. Bunu şimdi alalım. Almazsak buna kesin zam gelir. Çünkü geliyor yani.
Evet, evet.
Elektrik süpürgesi aldım ben pandemide. bin yüz lira, bin iki yüz liraydı. Şu an üç bin iki yüz lira olmuş. Yani zama bak. E burada şimdi her şeyi Türk parasından euroya çeviriyorlar ya. İşte bizim kullandığımız benzin aslında bir nokta yirmi euro yapıyor. Onlar iki euroya kullanıyor. İyi de kardeşim sen maaşını euro ile almıyorsun ki.
Evet.
Sen T L ile alıyorsun. T L ile aldığın şeyi ona göre hesaplayacaksın. Yani bu kadar basit. Bunu artık bu konu çıldırma aşamasına geldi. Bir de bana sürekli yorumlara şey yazıyorlar. İşte milleti gaza getirip durma. Orası da bok gibi zaten. Orada yaşayan teyzeler, amcalar falan yazıyor.
Ya hayır.
Biz burada kaç yıl çalıştık, emekli olduk. Ancak kiramızı, faturamızı, doğalgazımızı ödüyoruz.
Zaten hiçbir yerde geçinmek kolay değil ki.
Bak, bak, bak bu yoruma çok takıldım.
Ya öyle bir şey değil.
Biz zaten burada kırk yıl çalıştık, ancak kiramızı, doğalgazımızı, faturamızı ödüyoruz.
Evet, doğru.
Burada onu da ödeyemiyorsun emekli maaşınla.
Evet. <laughs>
Burada kiranı da ödeyemiyorsun.
Ama hani o tarafta onlar da çok haklılar. Evet biliyorum, Almanya'daki durumu ben biliyorum. Emeklilik maaşıyla hiçbir şey yapamıyorsun. Ya en fazla bizimkiler kendilerini kurtarıyorlar. Nasıl? Burada bir arsaları vardır, evleri vardır. Emeklilikte burada yaşıyorlar.
Ya onların da zaten o zamanki gitme amaçları o değil miydi, hayalleri zaten hani?
Okey. Ama emeklilikte dönmek değil de onların hayali işte.
Tabii onlar bir beş sene çalışalım, bir arsa alalım, dönelimdi.
<laughs> Tabii.
Zamanında misafir işçi olarak gidenlerin hepsi.
Tabii ki canım.
Ama neden dönmediler? Koşullar o kadar iyiydi ki çünkü herkes için. Buradan daha iyiydi.
Ee, bence koşullarla da çok bir ilgisi yok. Sonuçta şöyle bir gerçek var. Bir yerde yaşamaya başladıktan sonra oraya ayak uyduruyorsun ve orada artık bir hayatını kurmuşsundur. Bu kurulu düzenimiz var muhabbeti aslında evet bunun goy goy, goy goyunu yapıyoruz ama doğru bir şey.
Çıkış noktası doğru. Ama bak şimdi şöyle düşün. Ya koşullar burada oradakinden çok daha iyi olsaydı zaten gitmezlerdi.
Ama zaten oraya gidenler köylerden giden akademisyenler gitmedi ki zamanında.
Tabii ki de gitmedi. İş, işçi olarak gitti millet yani oraya.
Kesinlikle.
Yani.
Evet, benim ailemden bahsedersen mesela benim babam gittiğinde kaç yaşındaydı bilmiyorum. Yalan olmasın. Ama orada okula başladı. Orada mesleğini yaptı. Ondan sonra niye dönsün bu adam zaten? Orada bir meslek meslek sahibi olmuş adam orada.
Ama diyorum ki işte şartlar kötü olsaydı dönmez miydi?
Burada bir şey yoktu.
Dönerdi.
Tabii canım kötü olsaydı ama orada meslek orada meslek sahibi olmuş beş sene içinde. O beş sene içinde dönmeyi düşünecek ya. Orada meslek sahibi olmuş. Türkiye'ye gelse öyle bir mesleği olmayacaktı o adamın.
Şimdi bu arada insanlar zannediyorlar ki biz Almanya'da her şey güllük gülistanlıkmış zannediyoruz diyor. Hayır, biz de farkındayız bunun. Almanya'daki Türklerin hepsi oraya çalışmak için gitmişler zaten.
Hepsi deli gibi çalışmış.
Deli gibi.
Deli gibi çalışmış zamanında.
Günde üç iş falan yapmış adamlar ya. Yani adam diyor ki sekiz saatten bir iş yaptım diyor. Oradan beş saat gidip başka bir beş saat daha çalıştım başka bir yerde. Eve gidip üç saat uyuyup tekrar işe geldim diyor.
Kesinlikle ve asla sosyalleşmelerine de izin verilmemiş. Yani bunun da zorluğunu göz önünde bulundurmak lazım. Çünkü şimdi öyle değil evet ama zamanında gelenler çok kötü bir şey.
Şimdi öyle değil ama işte.
Çünkü Türklerin arasına atılıyorsun. İkinci sınıf insanıymışsın gibi.
Çünkü seni işçi olarak alıyor oraya.
Almanlara evet Almanlara karışmana izin vermiyorlar. Yaşadığın semt bile Kreuzberg örneğin. Yaşadığın semtte Alman yaşamıyor.
Mesela bak ben bunun çağ ile çok alakası olduğunu düşünüyorum. Bu eskiden yapılmış, eskiden insanların aileleri mesela bana sorsaydılar. Deseler ki şu an mesela doksanlı yılların şartlarında, doksanın başında Almanya'ya gitmek ister miydin? Gitmek istemezdim herhalde. Çünkü iletişmek, uçağa binmek, telefonlaşmak, kameralı aramak falan zaten kimin haddine yani.
Evet.
Öyle bir şey yoktu. Biz her cuma akşamı mesela Almanya'dan teyzemden telefon gelir diye beklerdik. Bilirdik akşam şu saatte arayacak teyzem. Ev telefonundan bekliyoruz ki çalsın. Şimdi şak diye istediğini görüntülü arıyorsun.
Evet. Ve şöyle bir şey de var mesela annemler, annem ilk defa ne zaman yurt dışına çıktı biliyor musun? Türkiye'den bahsetmiyorum. Gerçekten yurt dışına, başka bir ülkeye gitmekten bahsediyorum. İki ay önce Atina'ya gittiğimizde. Biz anne, ya Almanya'dan nasıl çıktı?
Hiç Almanya'dan çıkmadı mı?
Fransa'ya gitti, Strasbourg'a gitti. Çünkü zaten bizim ev yirmi dakika mesela araba mesafesinde oraya. Ama hiç başka bir yere gitmedi kadın. Çünkü şöyle bir gerçek var. Çocukluğumda mesela ben bağımsızlığımı ne zaman ilan ettim? Paramı kazanmaya başladım, evden çıktım. Ondan sonra yurt dışına çıkmaya başladım. Ben de on dokuz yaşıma kadar bir yere gitmedim. Okulla gittim, okey ama...
Şey komik geliyor işte yani ben bağımsızlığım yani tek başıma eve çıktım ve ondan sonra yurt dışına çıkmaya başladım. <laughs>
<laughs> Evet, yapabiliyorum çünkü. Ama şöyle de bir fark var. Yani Avrupa'da yaşadığım için Milano'ya otuz euroya bilet buluyorum. Selanik'e gittim en son. otuz euro gidiş dönüş.
Aslında otuz euroyu düşündüğün zaman hani beş yüz liraya, gerçi şu an beş yüz liraya buradan İzmir'e gidemiyorsun da.
Ama şöyle düşüneceksin, ben otuz euroyu zaten evden çıktığımda bir kahve alacağım, kahvaltı yapacağım, orada harcıyorum zaten.
Yani tabii otuz euroya böyle yirmi euroya falan sizin oradan gidilebilecek çok yer var. Ben İsviçre'den Almanya'ya on sekiz euroya gittim mesela.
Evet.
Yani bu çok komik bir rakam. on sekiz euro, on sekiz lira yani benim parama göre aslında. Yani birim bazlı hesapladığın zaman
Artık o parayla Türkiye içinde seyahat edemiyorsun <laughs> zaten.
ya metrobüs Marmaray olmuş on sekiz lira mı on altı lira mı ne? Yani maalesef ekonominin kötü gidişatı her şeyi etkiledi zaten. Biz de bunun farkındayız. Bu arada arkadaşlar kimseyi suçlamıyorum. Bu işin ne siyasi ne başka bir boyutu değil bu. Ben dünya üzerinde yaşayan her insan gibi düzgün yaşamak istiyorum aslında. Yani tabii ki herkes düzgün yaşamıyor. Afrika'da aç insanlar var falan filan. Oraya hiç girmeyeceğim. Ama zaten sorun şuradan çıkıyor. Almanya'dakiler niye kötüyüz diyor. Onlar kendini İsviçre ile kıyaslıyor çünkü. Diyor ki orada daha yüksek maaşlar, orada daha iyi yaşıyorlar diyor.
Ya kıyaslama şekilleri yanlış zaten en başta. Mesela senin videonun altındaki o linçler, <laughs> o Allah'ım <laughs> yorumlar.
Yani kabus gibi ya.
Ya bana çok saçma geliyor çünkü ben orada yaşıyorum. Ben orada yaşamanın zorluklarını biliyorum ve dediğim gibi geçinmek zaten bu zamanda hiçbir yerde kolay değil. Sen zengin değilsin, ben zengin değilim ve hepimiz bir yok, olamaz da.
Ya tabii ki de değil canım. Almanya'da kolay diye bir şey yok zaten. Ama Almanya sosyal bir devlet olduğu için sana birçok konuda daha çok olanak sunuyor.
Olanak sunuyor ama bu mesela ben vergi ödeyen bir insan olarak şunu diyorum. Ben e, işsizlik maaşı aldım. Gerçekten işsizlik kal e, işsizlik kaldığımda. İşsiz kal <laughs> İşsiz kaldığımda işsizlik maaşı aldım çünkü ihtiyacım vardı.
İşsiz kaldığında.
Ve evet sosyal e, devlet ama ben işsizlik maaşını alabilmek için öyle bir vergi ödüyorum aynı zamanda. Öyle bir sigortaya benim maaşımdan para kesiliyor ve, ve ben o parayı alabilmek için ödüyorum.
İşte
Ve sadece ödediğim kadarını alıyor, alıyorum aslında ben.
e, sorun ne biliyor musun? Aslında biz de bu ülkede çok vergi ödüyoruz.
Ama ödediğinizi bile bilmiyorsunuz aslında.
Evet, hiçbir şey bilmiyoruz. Yani biz şey yapıyoruz hani, ya tamam onu bunu boş ver, benim elime ne kalacak?
<laughs>
Yani direkt bu bakış var bizde.
Evet evet.
Hani
Abi biz tamamen böyleyiz. Maaş bordrosuna bakıyoruz. Okey. E, işsizlik maaşına şu kadar para yatmış. Sağlık sigortasına şu kadar para yatmış. Emekliliğime şu kadar para yatmış. Vergi şu kadar kesilmiş. Biz bunu direkt görüyoruz ve görmediğimiz anda zaten "Hmm, burada çalışmam diyebiliyoruz.
bi, yok biz görmüyoruz işte, bizde öyle bir şey yok. Yani biz neye ne kadar vergi ödediğimizi bilmiyoruz. Adam, örnek veriyorum, eşya alırken o eşyanın ne kadarının vergi olduğunu bilmiyor. O adam diyor ki ben ne kadar ödeyeceğim, bana bunu söyle.
Evet.
Biz de aslında vergi ödüyoruz. Sadece onu ödediğimizi bilmiyoruz. Biz araştırmıyoruz da, sorgulamıyoruz da, haklarımızı da bilmiyoruz, vergiyi de araştırmıyoruz.
Evet.
Hiçbir şey yapmıyoruz aslında biz. Sorun bu. Peki sen şu an tek başına Almanya'da yaşayan biri olarak, çalışan biri olarak rahat, normal yaşayabiliyorsun tek başına.
Ben normalden daha iyi yaşadığımı düşünüyorum, evet.
Normalden daha iyi yaşıyorsun. Yani bu ne demek? Sen ortalamanın bir üstünde maaş alıyorsan ortalama bir insan da gayet normal bir şekilde yaşayabiliyor Almanya'da.
Bu tabii ki yine işte bekar mısın, çoluğun çocuğun var mı? Çünkü sonuçta Um, çocuk parası diye bir şey var Almanya'da.
Hı hı.
Veriyorlar bunu ama çocuğun bezine bile yetmez o para. O öyle bir para değil.
Sembolik bir para veriyor.
Yani daha çok sembolik, evet. Ve şunu düşünüyorum ya, benim maaşımla üç kişi geçinebilir miyiz? Hayır, geçinemeyiz. Veya rahat geçinemeyiz. Öyle diyeyim. Geçinirsin yine. Geçinirsin, evet.
İşte burada bir kişinin maaşıyla da bir kişi geçinemiyor.
Evet, geçinirsin.
Mesela burada üç kişinin maaşıyla bir kişi geçinebiliyor.
Evet. <laughs> Ne kadar sinir bozucu bir şey konuşuyoruz farkında mısın?
Öyle. Evet, çok sinir bozucu bir şey konuşuyoruz gerçekten. Peki, iş bulmak zor mu?
İş bulmak pandemide zordu. Ama pandemiyi zaten normal hayattan <laughs> saymıyorum artık.
E yani.
Ee, normalde zor değil. Çalışmak isteyen çalışır. Ben ciddi anlamda işsiz kalanı anlamıyorum Almanya'da. Ya garsonluk yapsam bile ciddi paralar kazanabiliyorsun çünkü. Ben garsonum ve her yer garson arıyor. Ben kendim bir restoranda çalıştığım için devamlı eleman aradık ve kimseyi bulamadım ama herkes işsiz.
İş beğenmiyorlar aslında. Ya bunu sorarsan bizim ülkemizdekiler de aynı şeyi söyleyecek. Kimse iş beğenmiyor yani. Ama bu konu biraz derin. Neyse buraya girmeyeceğim ya.
Bu evet, yok girme.
Buraya girmeyeceğim. Ev bulmak zor mu?
Ev bulmak çok zor.
Çok zor.
Çok zor. Öyle böyle değil. Yani ev kiraları, ya ben çok ucuza kalıyorum.
Ev kiraları ne kadar şu an?
Bunu biliyorsun.
Seninkini sormuyorum.
Evet, benimki değil.
Ben genel ortalama iki artı bir bir ev ne kadar yani?
Ama iki artı bir bir ev. Semte bağlı tabii ki. Bu İstanbul'da olduğu gibi tabii. bin euro civarı, bin iki yüz euro, evet.
Berlin'de bin bin iki yüz euro ortalama.
O da bulursan ama. Yani farz et ki onu ödeyebileceksin. Öyle bir maaşın var. İki kişi kalacaksınız. Okey tamam, bin iki yüz euro veririz diyorsun. Ev bulamıyorsun ki.
Evet, onu çok kişiden duyuyorum, Berlin'de ev bulamıyorsun diye.
Biliyorsun ablam da çok uzun süre aradı. Ben iki sene boyunca aradım. Ama ciddi anlamda aradım. Evlere baktım, oraya gittim ama gidiyorsun evi görmeye üç yüz kişi kişiyle aynı odada duruyorsun bir anda. üç yüz kişi aynı aynı daire, daireye bakıyor.
Bak bu çok ilginç bir konu.
Ondan sonra şeyden dolayı eleyebiliyorlar seni mesela. Ben tek başıma başvuruda bulundum. iki artı bir diyor o evde. Bir çift gelmiş. E, şeyi düşünüyor bu, bu defa ev sahibi. Okey, bu kız tek başına işsiz kalsa kirasını ödeyemeyecek veya devletten geçinecek.
Hmm.
Bacağını kırsa yine çalışamayacak muhtemelen. Bunlar iki kişi. Birinden birine bir şey olursa yine diğeri öder diyor.
Bir de sizde şey var galiba değil mi? Mesela maaşına bakıyorlar, ne kadar kazanıyorsun.
Ma- tabii ki. Maaşın kiranın yüzde otuzunu otuzu kadar olacak.
Yani aslında kiranın üç katını kazanmak durumundasın.
Evet. Evet.
Yani bin euro ise üç bin euro kazanmak durumundasın diyor değil mi?
Kesinlikle.
Türklerin en çok takıldığı konu. Bu konuya herkes çok takık. Araba. Araba ucuz mu? Sen söyle bunu bak, ben söylüyorum, insanlar bana sanki kıçımdan uyduruyormuşum gibi yapıyorlar.
Ucuz. Hayır, ucuz. Ya kimse yalan söylemesin. Ben ilk arabamı, ilk satın aldığım arabayı sadece bir Volkswagen Lupo. Kaça aldım o arabayı? yedi yüz liraya mı aldım? Ben o arabayı o zamanlar çok fazla maaşım yok. Maaşım çok yüksek değildi. Ya hadi maaşımın yarısı de ya. Tek aylık maaşımın yarısıyla ben araba aldım.
Tek aylık maaşımın yarısıyla ben araba aldım.
Ne güzel. Biz de motosiklet almak için iki yıllık kredi çektik.
Evet.
<coughs>
<laughs>
Sen bu ülkeye de gelip para harcıyorsun bu ülkede. on gün kalıyorsun, yirmi gün kalıyorsun, bir hafta üç gün, üç günlüğüne Almanya'dan geldin mesela. Evet Sibel, o kadar çok evime gelip kalıyorsun ki artık bıktım.
<laughs> İki ay kalıyorum yani.
Öyle, öyle bir iki ay kalıyorsun. Böyle bir şey olabilir mi? İki ay kalır mı ya?
İki ay kaldım. Evet.
<laughs> Peki son olarak Almanya'da sosyal yaşam.
Benim çok sosyal bir insan olduğumu biliyorsun. <laughs> Değil.
Senin çok değil. Senin direkt sosyal, hani sosyal kelimesinin karşılığı olduğunu biliyorum.
Evet.
Almanya'da sosyal yaşam mesela insanlar genelde buraya gelen Türkler hep aynı şeyi söylüyorlar. Sizin burada pazartesi günü bile eğlence var ama bizim orada yok.
Bunu destekliyorum. Robot gibi yaşıyor insanlar.
Tamam.
Ama bu tercih meselesi çünkü ben hayatımı yaşıyorum orada.
Evet. Ama şey de var tabii mesela Berlin'de yaşamak okey.
O.
Ama bir kasabada, köyde yaşadığın zaman aynı olmuyor tabii.
Okey tabii. Yok, orada bir şey yok. Orada bir şey yok.
Ama şöyle de bir karıştırılan şey var. Biz de burada her gece dışarı çıkmıyoruz ki zaten. Öyle bir mümkünat yok ki. Ben gece hayatında çalışmasam haftanın dört günü beş günü nasıl çıkayım dışarı?
Ama yine de aynısı değil. Çünkü oradaki Türkler hele ki genelde Türk etkinliklerini istiyor. Türkçe canlı müzik dinlemek istiyor. Bundan deli gibi keyif <laughs> alıyoruz biz o, hani orada.
Biliyorum, geldim gördüm.
<laughs> Deli gibi keyif alıyoruz hem Türkçe canlı müzikten. Belki de dinleyemediğimiz için olabilir belki. Bize gelen şarkılar sadece radyoda duyulan, televizyonda çıkan şarkılar. Ha, artık tabii ki sosyal medyada daha çok paylaşımda bulunuyor insanlar müzikle ilgili ama bilmiyorum, yine de hala Akdeniz akşamlarını <laughs> söylüyoruz ya orada.
O fix canım, burada da öyle. Ben şu an elime gitar alayım burada. Akdeniz dediğim anda herkes toplanır böyle. Tamam, sana son soru şu.
Okay.
Şu anki ekonomik ve dünya koşullarında Almanya'da yaşamaya mı devam etmek istersin, Türkiye'ye mi gelmek istersin?
Türkiye.
Türkiye'ye gelmek istersin.
Hayır, dur pardon, soruyu yanlış anladım. Ben. <laughs> Soruyu yanlış anladım. Ben şey sandım.
Şu anki...
Kendi ekonomimi bir yere taşıyorum sandım.
Hayır.
<laughs> Okey, tamam.
Hayır, kendi ekonomini taşımıyorsun. Şu anki...
Tamam, yanlış anladım. Türk, tabii ki Almanya, saçma.
Bak.
<laughs> Kestik.
Evet arkadaşlar, cevabımızı aldık. Bu da bizim için yeterli oldu. Sibel'e de teşekkür ediyoruz. Berlin'e giderseniz arkadaşlar Sibel'i sorun. Size herkes zaten sokaktaki Alman bile gösterir aha bu diye. Zaten gecenin herhangi bir saati herhangi bir barda karşınıza bir anda çıkabilir. Teşekkür ediyorum Canikom.
Ben uslandım.
Ha?
Ben teşekkür ederim. Ben uslandım diyorum.
Islandın mı?
<laughs>
Peki. Ha. Tamam tamam. Görüşürüz. El salla millete bari.
Bay bay. Nereye?
<laughs> Hangi kamera?
Oraya mı? <laughs>